Kulina, bir şey buldum galiba.
Nana,
Gel gel.
buldun mu?
Bak. İşe yarar mı?
Bununla sadece onu hapsetmeyi başarabiliriz.
Ben nasıl yok edeceğinizi biliyorum.
Biliyor
Biliyor musun?
Biliyor musun?
musun?
Evet biliyorum. Ha.
Ha.
Hem İlayda benim de düşmanım. Unuttunuz mu? Ha.
Şoker, bunu bize daha önce niye söylemedin şapşal?
Bilemiyorum Kulina. İlayda çok tehlikeli biri biliyorsun. Bu sırrı size verdiğimi öğrenirse...
Bana bak sersem, kes sesini. Yoksa şimdi...
Hey tamam tamam. Siz taşları almaya geldiğiniz gün kütüphanede araştırma yaparken öğrendim.
Hmm. Şoker, söyleyecek misin, söylemeyecek misin?
Eğer sihir güçleri olan biri tüm güçlerini feda etmeyi göze alırsa ve gücünü gökyüzündeki yıldızlara gönderirse İlayda yok olur. Çünkü yıldızlardan yansıyan ışık gezegeniyle beraber onu yok edebilir.
Ben yaparım.
Nana, bu çok tehlikeli ama. Eğer güçlerini yıldızlara verirsen sonsuza kadar bez bebek olarak kalabilirsin.
Bunu yapmak zorundayım Kulina.
Hmm.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Neden?
Dün ayağımıza kadar gelmiş fırsatı değerlendiremedin. Bana baksana. Yoksa sen benim dediklerimi yapmak istemiyor musun? Cevap ver!
Eğer dediğini yaparsan beni Satürnka'ya göndereceksin. Yapmazsan da göndereceksin. O halde neden sana yardım edeyim ki?
Bilemedin ufaklık. Seni hiçbir yere göndermiyorum. Sonsuza kadar böyle kalacaksın. Sonsuza kadar. <laughs>
Yıldızların açısı şu anda çok uygun. Eğer bozulursa bin yıl beklememiz gerekecekmiş. Elini çabuk tutmalısın Nana.
Hı hı.
İyi şanslar Nana.
Kulina,
Hmm.
beni şeffaf hale getir. Dünyaya gidip sevdiklerimi son bir kez görmek istiyorum.
Hmm. Tamam, tamam canım.
Hakan, ben seni hep sevdim. Hep.
Bir şey mi dedin?
Yo.
Allah Allah.
Zavallı yavrucak. Bu yaşadıklarını kaldıramadı tabii.
Hoşça kal Makbuş. Yağmur, canım benim. Seni çok seviyorum. Sana yaşattıklarım için beni affet. Dünyanın en güzel kokan kokarcası.
Evet. Zamanı geldi Nana.
Hazırım.
Çok dikkatli ol Nana.
Nana, senin için çok tırsıyorum. Hoşça kal.
Aa, durun bir dakika canım. Bu bir veda sahnesi değil ki. Nana, git ve geri dön. Seni burada bekliyor olacağız. Tamam mı canım?
Hı hı. Hı hı. Hazırım.
Hazırım. Oo, oo, çok soğuk. Oo. Bez bebek olmadan önce bu işi halletmeliyim. Of, yoksa burada sonsuza kadar kalabilirim. Oo. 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 Evet. Artık gücümü yıldızlara vermeye hazırım.
Nana! Ne o? Taş toplamaya mı geldin yine sevimli oyuncak?
Hayır.
Hah. Anahtar çocuğu unutmuşsun ama. Kapıları nasıl açacaksın?
Buraya seni yok etmeye geldim İlayda.
<laughs> Beni gerçekten güldürdün. Aferin. Ama buraya kadar. Sen artık çok oldun. Ha!
Gücümü alın benden yıldızlar. İlayda'yı yok edin.
Hayır.
Gücümü alın yıldızlar.
Ah, hayır.
İlayda'yı yok edin. Yok edin.
Sakın, sakın yapma.
Gücümü alın yıldızlar. İlayda'yı yok edin. Yok edin.
Dur, dur, dur diyorum sana.
Yok edin. Yok edin.
Hayır.
Yok ol. Of, olamaz. Hiç gücüm kalmamış. Kulina. Kulina yardım et. Al beni yanına. Of, nasıl gideceğim? Nasıl geri döneceğim? Kulina.
Kurtarın beni! İmdat!
Kulina.
İmdat! İmdat!
Yardım edin! Ah!
Bu ses ne?
Ah! İmdat! Ah!
Ah!
Ah! Neler oluyor burada?
Gezegen yok oluyor. Hadi buraya gel. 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 Gel.
Ah! Korkuyorum.
Korkma. Güven bana. Hadi elimi tut. Hadi yapabilirsin. Hadi.
Ah!
Ha? Hadi korkma.
Ah! Ah!
Hadi. Başaracaksın.
Ah!
Ah! Ah! Ah! Hemen saklı adaya dönmemiz lazım.
Saklı odaya mı?
Ah, evet ama hiç gücüm yok.
Beni de kabul ederler mi?
Tabii ki.
Gözlerini kapa.
Bir haber var mı Kirkon amca? Ha?
Döndü demek.
Çok mutluyum.
İyi ki döndü. Döndü. Nana döndü.
Ay nanacığım. Canım benim ya.
Geldin Nana.
Şuraya bakın. Şu gezegenlere bakın. Buzlar çözülüyor.
Ah, çözülüyor mu?
Oh.
Ah, Nana, Nana, ay yaşasın.
Nihayet.
Oyuncaklarımı tekrar göreceğim.
Ne haber yer fıstığı?
İyilik sünger kafa.
Ah, çok mutluyum.
Kulina. Hadi beni gönder artık.
Sihir güçlerin olmadan nasıl yapacaksın Nana?
Hem Yağmur da kurtuldu. Bu bana yeter Kulina.
Peki.
Güle güle.
Ah! <laughs> Şoker! Ha! Sen de kimsin?
Pompirik ya.
Yer fıstığı.
Hmm. Yer fıstığı mı?
Evet.
Hı hı.
Makbuş nerede?
Çoktan yattı. Onun hiçbir şeyden haberi yok.
Nana nerede? Neden gelmiyor?
Belki de bana küstü. Onca dediğim şeyden sonra.
Kendini suçlama.
Ama ben Nana'yı çok seviyorum. Öyle demek istememiştim. Ya geri dönmezse? Ya beni artık sevmiyorsa?
Kim demiş onu?
Nana!
Nana!
<laughs>
<laughs>
Oy oy oy.
Aşkım.
Canım.
Nana, beni affet ne olur. Öyle demek istemedim. Buzlar ülkesine gideceğim. Ne dersen yapacağım.
Hmm.
Yeter ki bizimle kal.
Artık oraya istesek de gidemeyiz bebeğim.
Aa.
Nasıl yani?
Ah, yani buzlar ülkesi diye bir yer artık yok.
Aa, nasıl?
Gel bakayım.
Ayrıca dur bakayım. Bu hiç de güzel bir kolye değil.
Nana her şeyi anlat çabuk, her şeyi.
<laughs> Gel bakalım. Tamam.
Burayı çok ama çok özlemişim. İnsanın kendi evi gibi yok ayol. Ah.
Oh be, nihayet sıcak bir yerdeyim.
Ay oyuncaklarım, sevgili oyuncaklarım neredesiniz? Ay sizi çok ama çok özledim.
Aa, Kulina gelmiş.
Korfu.
Aa, Kulina döndü, yaşasın. Kulina döndü. Şoker seni bile özledim.
Demek bizim için sihir güçlerinden vazgeçtin ha? Nana seni çok seviyorum.
Canım, siz benim için çok değerlisiniz. Bunu hiç unutma Yağmur. Ha?
Oo, geldin mi? Hiç görmedik.
Ee, evet geldim.
Olanları biliyorsundur.
Neyi?
Neyse. Çocuklar size bir şey söyleyeceğim şimdi. Beni çok iyi dinleyin. Çünkü bunu sadece bir kez söyleyeceğim. Bundan sonra sizden, özellikle de okul konusunda Simge sorumlu. Onun sözünden dışarı çıkmayacaksınız.
Aa, ama...
Anlaşıldı mı?
Aa, hiçbir şey bizi ayıramayacak Nana.
Hem de hiçbir şey.
Hadi cinişler, kalkma vakti geldi. Hadi bakalım. Elinizi yüzünüzü yıkayıp dişlerinizi fırçalamanız, saçlarınızı taramanız, okul üniformalarınızı giyip çantalarınızı hazırlamanız ve kahvaltıya gelmeniz için toplam yedi buçuk dakikanız var. Aşağıda ödevlerinizi kontrol edeceğim. Babanızın dediklerini duymadınız mı? Kumanda bende artık. Hmm.
Ya bu ne ya sabah sabah?
Hmm, ben sizin yerinizde olsam aval aval bakmak yerine çoktan kalkardım. Bir dakikanız doldu bile. Hadi dedim.
Hala uyuyorum ve kabus görüyorum galiba. Bu gerçek olamaz.
Freddy'nin kabusları gibi. Simge'nin kabusları. Hadi kalk Emre, efsane geri döndü.
İnanamıyorum ya.
Oh.
Ya demek artık o kabazlık yapamayacaksın. Ama üzülme. Nasılsa yakında insan olacaksın.
Tabii canım, ne yapalım? Yağmur için, arkadaşlarım için buna değerdi. Of, ayrıca konseyden ne karar çıkacağı hiç belli olmaz. İnsan olma hakkımı elimden alıp Şoker'e verebilirler. Üf.
Ah, ah.
Hadi ama bak hala sallanıyorsunuz. Kahvaltı hazır değil. Neden? Uyuşukluğunuzdan. Bana bakın. Bu evde kalmak istiyorsanız ona göre davranmalısınız. Anladın mı beni bunak?
Ne? Ay benim tansiyonum çıktı.
Numaracı seni. İşten kaçmak için yapıyorsun değil mi?
Ay.
Ama siz bilirsiniz.
Ah.
Nana tek başına yapar her şeyi o zaman.
Ay.
Hadi ne duruyorsun?
Hmm.
Git yat o zaman. Ayak altında dolaşma bari.
Ay.
Makbuş, gel ben seni odana götüreyim.
Hı hı.
Bırak kendi gidersen dur şurada.
Ben giderim kızım.
E, ilaçlarını al.
Ah. Ay. Ah. Ah, sen zahmet etme.
Hı. Cevap ver bakalım. Hakan'ın gömlekleri.
Ütülendi.
Salonun tozu.
Alındı.
Banyo küveti.
Ovuldu.
Bahçedeki çiçekler.
Sulandı.
Hadi o zaman hadi. Sallanma da kahvaltıyı hazırla. Çabuk ol.
Çocuklar olmasa ben sana yapacağımı biliyorum ama onlara dua et. Uş.
Günaydın hayatım.
Aa, günaydın Simge. Sen ne zaman geldin?
<laughs> Çok erken geldim. Çocukları kaldırıp okula hazırlamak istedim. Biliyorsun çoğu zaman geç kalıp servisi kaçırıyorlar.
İdareyi ele aldın desene.
Günaydın Hakan amca.
Günaydın Özgeciğim.
Hmm, hmm, canım benim. Bak tek başına pırıl pırıl hazırlanmış çocuğum. Hey, ne de olsa disipline alışkın.
Hadi kahvaltıya geçelim mi?
<laughs> Tamam. Aferin çocuklar. İkiniz de ödevlerinizi çok güzel yapmışsınız. Yalnız Emre'cim burada bir soruyu boş bırakmışsın. Gel bakayım. Bak. İşte şu soru.
Onu yapamadım.
Bundan sonra bilemediğin bir şey olursa haberim olsun. Ben sana yardım ederim. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksendir. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Simge hadi başla artık. Bak çayın soğudu.
Önemli değil. Nana değiştirir. Zahmet olmazsa.
Tabii canım, ne zahmeti.
Yumurta hiç güzel olmamış.
Yeme tatlım o zaman. Hı?
Ee, hadi bakalım. Herkes sütünü bitirecek. Hadi. Hı.
Nana hadi sen de otur artık.
Herhalde yer yok diye oturmuyor. Mutfakta ya canım sen de.
Olur mu canım? Makbuş Sultan'ın yeri boş ya.
Gerek yok, aç değilim zaten.
Hakan'cığım, Makbuş'un yine tansiyonu çıktı. Ona birkaç gün izin versek de köye gidip biraz daha havası alsa, ha?
Gıcık ya.
Ne dersin?
Az önce baktım ben, daha iyiydi. Biraz dinlensin geçer.
Ben sütümü bitirdim, çay içmek istiyorum.
Nana. Nana.
Hı? Tamam, al canım.
Merhaba.
Ne o Şoker? Beni ziyarete mi geldin?
Ne oldu Nana? Artistlik yapıp sihir güçlerinden oldun. Şimdi de hizmetçi gibi çalışıyorsun bakıyorum. <laughs>
Üf, Şoker, seninle uğraşacak halim yok. Ay zaten canım sıkkın. Ayrıca seni kimse görmeden çek git buradan. Yoksa Kulina'dan ceza mı almak istiyorsun? Hı?
Yok, almayayım canım.
Ay, sinir, sinir. Ay, sinir oluyorum sana, sinir. Sinir.
Güzel.
Aa, bu ne ya?
Nana sen kendinde misin? Ah. Çocuğuma bunu mu içireceksin?
Nana bu ne?
Bilmiyorum. Ama ben çay koymuştum.
Senin aklın bir karış havada. Rica ederim biraz daha dikkatli ol. Çocukları zehirlemek mi istiyorsun? Ay götür lütfen şunu. Bir şey istemiyoruz. Ah, Hakan görüyorsun değil mi?
Bugünlerde çok yoruldu. Makbuş Sultan'ın da işlerini yükleniyor.
Ben doydum.
Ben de.
Ah, ellerinizi yıkayın cicişler. Görüyor musun? Ellerini mutfakta yıkamaya alıştırmışlar. Hayatım banyoda yıkamaları gerekmiyor mu?
Ne fark eder şimdi?
Ay çok şey fark eder. Ama sen hiç merak etme hayatım. Çocuklara ben her şeyi öğreteceğim. Temizlik nedir öğrenecekler.
Of hep bizim yüzümüzden oldu. Ben internette babamın paralarını kaybetmeseydim.
Ben de sınavdan sıfır almasaydım böyle olmayacaktı.
Kendini bizim annemiz sanıyor ama çok yanılıyor.
Kendini suçlamayın çocuklar lütfen.
Sakın üzülme Nana. Babam Simge ile evlenmez biliyorsun.
Bilmiyorum Yağmur. Hiçbir şey bilmiyorum artık. Ama sizi asla bırakmayacağım. Söz veriyorum. Bakın susuyorsam huzurumuz bozulmasın. Siz üzülmeyin diye.
Çocuklar hadi geç kaldık.
İyi dersler.
Hoşça kal Nana. Akşama görüşürüz.
Güle güle.